Kendimi kendimden çıkarsam sıfır kalmaz. Bu matematik bizi kandırıyor hocam.
Bugünkü konumuz ondalıklı gösterimler. Kesirlerden sonra geliyor. Kesirleri çok iyi, çok açık bir şekilde öğrendiysek ondalıklı gösterimlerimiz bize hiç zor gelmeyecek. Hatta o kadar kolay gelecek ki böyle abartıldığı gibi bir konu değil. Onu görmüş olacağım. Peki ondalıklı gösterim ne demek? Mesela ben markete gittim, bir çikolata aldım 1,5 lira. Bir gofret aldım 2,5 lira. Ben buradaki gösterimimi nasıl yapıyorum? 2,5 TL mesela. Bir gofretim var 2,5 TL. Buradaki virgüllü gösterime, virgüllü sayıma ben ondalıklı gösterim, ondalıklı sayı diyorum. Ondalıklı sayılar kesirlerden çevriliyor. Peki ondalıklı gösterimler nasıl gösterilir? İki şekilde gösterebilirim ben ondalıklı gösterimlerimi. Birincisi kesrimin payı ve paydası vardı. Paydası yani alt tarafı 10, 100, 1000 diye devam edecek. 10 bin, 100 bin de olabilir. Yeter ki onun kuvveti olsun. Paydam onun kuvveti olacak. Bundan sonrası çok kolay. Gelin birlikte bakalım. Geldim birinci kesrime. Kesrim 25 bölü 10. Paydam onun kuvveti mi? Evet. Onun birinci kuvveti. Ne yapıyorum? Dikkatli bakın. Baktım. Paydada bir tane sıfır var. Öncelikle virgülümü atıyorum. Paydaya baktım. Bir tane sıfır var. Bir tane sıfır olduğu için virgülün sağ tarafına bir çizgi çektim. Yani virgülün sağında bir basamak olacak. Çizgimi çektikten sonra 25 sayımı buraya yerleştiriyorum. Sağ taraftan sağ taraf dolacak şekilde yerleştiriyorum. Bakın kesrim ne oldu? 2,5. Bu nasıl okunur? 2 tam onda 5. Virgülden sonra bir basamak olduğu için. Geldim ikinci kesrime. Hemen ilk işim virgülümü koyuyorum. Koydum. Sadece gördüğümü yazacağım. Bakın. Kaç sıfır var burada? 2 tane sıfır var. Hemen virgülün sağ tarafına 2 basamak çizdim. Yukarıdaki sayımı sağ tarafta olacak şekilde yerleştiriyorum. Burası boş kaldı. O zaman hemen bir tane sıfır attım. Ne oldu sayım? 0 tam %12. Bu kadar basit. Okunuş da böyle. 0 tam %12, 2 tam onda 5. Geldim buna. Paydam 1000. Ne yapıyorum? Söyleyin. Birlikte yapalım. Virgülümü koydum. 3 tane sıfır var. O zaman virgülün sağına ne yapıyorum? Evet. 3 tane basamak çiziyorum. Çizdim. Yukarıdaki sayımı sağ tarafa dolacak şekilde yerleştiriyorum.
Sağ tarafta oldu. O zaman tam kısma geçiyorum. Ne oldu benim sayım? 4 tam binde 291. Şöyle çizelim karışmasın. 4 tam 3 tane basamak olduğu için virgülün sağında binde 291. Geldim son örneğime. Aynı bu şekilde bunun aynısı. Okuduğumu yazıyorum. Virgülümü koydum. Birlikte yapalım. 3 tane 0 var. 3 basamak çizdim. Demek ki virgülün sağında 3 basamak olacak diyorum. Yukarıdaki sayımı en sağdan boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriyorum. Sayım kaç? 3. Ne oldu? Buralar boş kaldı. Peki boş kalan yerlere ne yapıyorum? Renkli yapayım karışmasın. Birer tane 0 atıyorum tam kısma kadar. Bu sayım da böyle. Peki bunun okunuşu nasıl? 0 tam 3 0 olduğu için binde 3. 0 tam binde 3. 0 tam binde 3. Bu kadar basit. Ne yapıyordum? Paydam 10 sa çok kolay bir şekilde virgülümü atıyordum. Bir basamak çiziyordum virgülün sağına. Ondan sonra sayımı yerleştiriyordum. Bakıyorum paydam 10 değil. Bakıyorum paydam 100 değil, 10 değil, 1000 değil. Yani paydam 10'un kuvveti değilse ben ne yapacağım? O zaman bu kesri sadeleştirme veya genişletmeyle veya bu kesri sadeleştirmeyle veya genişletmeyle paydasını onun kuvveti yapacağım. 10 olur, 100 olur, 1000 olur. Hangisi kolayıma geliyorsa. Geldim birinci kesrime. 1 bölü 2 var. Ben bunu ondalıklı olarak yazacağım. Paydama baktım 2. Ben bunu 100 yapabilirim. Ben bunu 1000 yapabilirim. Ama 100 ile 1000 ile uğraşmak beni yorar. Sayım çok büyür. O yüzden ne yapıyorum? En kolay yoldan ben bunu 10'a çevirebilirim. Paydayı 10 yapmak için ne yapmam lazım? 5 ile genişletmem lazım. Genişletmeyi nasıl yapıyordum? Hem paydayı hem payı çarpıyordum. 5 kere 1 5. 5 kere 2 10. Artık ne oldu? Benim bildiğim yönteme döndü. Paydam artık 10. Ne yapıyordum? Bir virgül atıyorum. Virgülün sağına bir basamak çizdim. Çünkü bir tane sıfır olduğu için bir basamak çizdim. Yukarıdaki sayımı yerleştiriyordum. Hemen yerleştirelim. Boş kaldı. 0. 0,5 veya 0 tam 10'da 5. Bir basamak olduğu için 10'da diye okuyordum. Geldim ikinci kesrime. Paydayı 100 yapabilir miyim? 30'u bir tam sayıyla çarpınca 100 olur mu? Olmaz. 1000 yapabilir miyim? Yapamam. O zaman ben bu paydayı 10'a çevirmek zorundayım. Genişletmeyle 10'a çevirebilir miyim? Çeviremem. O zaman ben bu kesri sadeleştireceğim. Kaçla sadeleşir? Bakıyorum hem yukarısı hem aşağısı 3 ile sadeleşir.
3 ile sadeleştirdim. Amacım ne? Paydayı 10 yapabilmek. 21'i 3'e böldüm. Söyleyin. 21'i 3'e böldüm. 7. Evet. 30'u 3'e böldüm. 10. Şöyle eşittirimi şuraya koyayım. Artık ne oldu? Benim bildiğim metoda, benim bildiğim yönteme döndü. Hemen ne yapıyordum? Virgülümü attım. Onda bir tane sıfır olduğu için virgülün sağına bir basamak çizdim. Sayımı sağ taraftan yerleştiriyorum. Artık bundan sonrası kolay. Boş kalan yere de sıfır attım. 0 tam 10'da 7. Peki zor bir tane soru yazalım. Hemen şurayı sileyim. Şuraya zor bir tane soru yazalım. Sorumuz şu. 3 bölü 15. Kesrime baktım. Ben sadeleştirmeyle bunu 10 yapabilir miyim? Yapamam. Genişletmeyle bunu 100 veya 1000 yapabilir miyim? Yapamam. Ne yapacağım? Demek ki sadece bir işlem yapmama gerek yok. Hem sadeleştirme hem genişletmeyi aynı kesirde uygulayabilirim. Ben bunu ne yapayım o zaman? Ben bunu 3 ile sadeleştirmek istiyorum. Renkli yazalım bunu da. 3 ile sadeleştirdim. 3'ü 3'e böldüm. 1. 15'i 3'e böldüm. 5. Bakın tek seferde ben paydayı 10, 100 veya 1000 yapamadım. Ama benim işime gelecek bir sayıya çevirebildim. Paydam artık 5. 5'i çok kolay bir şekilde 10, 100 veya 1000 yapabilirim. Artık bundan sonrası benim keyfime kalmış. Ben bunu 10'a çevireceğim. 2 ile genişleteyim. Şöyle altına yazayım. Hem aşağıyı hem yukarıyı çarpıyordum genişletirken. 2 bölü 10. Bu da ne demek? Hemen virgülümü atıyorum. Bir tane sıfır olduğu için yazdım sayımı, basamağımı yerleştirdim. 0,2 veya 0 tam 10'da 2. Yani burası çok önemli. Buraya dikkat edin. Tek bir işlem yapmama gerek yok. Burada önce sadeleştirdim. Kolayıma geldi. Ondan sonra genişlettim. Başka bir soruda önce genişletirsiniz. Ondan sonra sadeleştirirsiniz. Size kalmış. Nasıl kolaysa öyle yapın. Ben önce sayıyı küçülttüm. Ondan sonra büyüterek, genişleterek işlem yaptım. Kolay bir şekilde onu elde etmiş oldum. Burada benim önemli bir notum var. 3 tane kesir yazdım. 3 kesir de birbirinin aynısı. 3 bölü 5, 3 bölü 5, 3 bölü 5. Ben ne yapıyordum bunları ondalıklı olarak gösterirken? Paydalarını 10, 100 veya 1000 yapıyordum. Bunu 10, bunu 100, bunu da 1000 yapacağım. 10 yapmam için ne yapmam gerekiyor? 2 ile genişlettim. Hem aşağıyı yani paydayı hem de payı.
Bu burada dursun. Diğer kesire geçtim. Bunun paydasını 100 yapacağım. O zaman bunu 20 ile genişlettim. Hem paydayı hem payı. Geldim üçüncü kesrime. Bunun da paydasını 1000 yapacağım. O zaman bunu 200 ile genişlettim. 600 bölü 1000 oldu. Şimdi önemli kısmım burası. Geldim. Neydi benim kuralım ondalıklıya çevirirken? Virgülümü attım. 10 olduğu için bir tane sıfır var. Bir basamak çizdim. Sayımı yerleştirdim. 0 tam onda 6. İkinci kesrime geçtim. 2 0 olduğu için 2 basamak. Sayımı yerleştiriyorum. 0 tam %60. 3 basamak var. 3 tane çizgi çektim. Sayımı yerleştiriyorum. Ne oldu? 0 tam binde 600. Bu üç kesir birbirinin aynısı değil mi? Bunlar birbirine eşit. O zaman bunlar da birbirine eşittir. Bakıyorum farklı gibi gözüküyor. Buradaki önemli noktam şu. Artık buradaki sıfırlar var ya, sayımın sağındaki sıfırlar. Buradaki sıfırların hiçbir önemi yok. Bu kesir buna eşit. Bu kesir istersem buraya 1000 tane sıfır çizeyim. Bu kesir buna eşit. Yani virgülden sonra sayımın yanına istediğim kadar sıfır koyup silebilirim. Şuna dikkat edin. Herkesin karıştırdığı yer burası. Mesela 0,203 var. Bu ortadaki sıfırı silemem. Bu böyle kalmak zorunda. Ama en sondaki sıfırları istediğim kadar silip istediğim kadar ekleyebilirim. İstersen buradan Afyon'a kadar sıfır ekleyebilirim. Sayım değişmez. Şimdi geldim ikincisine. Bölme işlemi yaparak ben kesrimi ondalıklı olarak gösterebilirim. İki tane kesrim var. 9 bölü 2 ve 10 bölü 4. Ben bu kesirleri bildiğimiz bölme işlemi yaparak ondalıklı göstereceğim. Yazıyorum. 9 bölü 2. 9'un içinde 2 kaç defa var? 4. Burada bir sorun yok. 4 kere 2 8. Çıkarttım. 1 kaldı. 1'in içinde 2 var mı? Burada soruyorum. 1'in içinde 2 var mı? Hayır, yok. Yok dediğim an bir tane virgül atıyorum ve buraya 0 atıyorum. Ağzımdan yok çıktı mı? O zaman bir virgül ve bir tane 0 atıyorum. Geldim. 10'un içinde 2 var mı? Evet var. Kaç defa? 5. 5 kere 2 10.
Sıfıra ulaştım. Burada bölme işlemi bitiyor. Ne oldu? 9 bölü 2 kesrim 4 tam 10'da 5 olmuş oldu. Ben bunu kısa yoldan ne yapıyordum? Paydayı genişletiyordum 5 ile 10. Yukarıyı çarptım 45. O da 4 tam 10'da 5 demekti. Buradan bölme işlemi yaparak da aynı sonucu bulabilirim. Peki neden bu yolu tercih ediyorum? Burada payda 10, 100, 1000 olabiliyor. Ama bazı kesirlerde payda 10, 100, 1000 olmayacak. Olmadığı için ne olacak? Böyle bölme işlemini tercih edeceğim. Geldim ikinci kesrime. 10 bölü 4. Hemen bölmemi yapıyorum. Onun içinde 4 kaç defa var? 2. Çıkarttım. 2 kaldı. 2'nin içinde 4 var mı? Hayır, yok. Ağzımdan yok çıktığı an buraya bir tane virgül, buraya bir tane sıfır atıyorum. Hangi kesir olursa olsun var mı diye sorduğumda yok cevabını veriyorsam hemen buraya bir sıfır, buraya bir virgül atıyorum. 20'nin içinde 4 var mı? Yine yok dersem hemen bir tane sıfır atacağım. Ama 20'nin içinde 4 var. Kaç defa? 5. 5 kere 4 20. Sıfıra ulaştım. Bölme işlemim bitti. Ne oldu? 10 bölü 4 kesrim 2 tam 10'da 5 olmuş oldu. Ben bunu dediğim gibi gene 10 100 bin yapabilirdim. Ama kolay soruda öğreneyim ki zorlarda kafam karışmasın. 2 tam 10'da 5.